Lider olarak çıktıkları Kadıköy'den bir ila bir lig skorla Kemerburgaz'a lider olarak dönmek Okan Buruk'a yetmedi. Galatasaray Teknik Direktörü Fenerbahçe derbisinden sonra yayıncı kuruluşa sert açıklamalar yaptı. Canımızı, ayağımızı, vücudumuzu kurtardığımız için şükredeceğiz. Kimse unutmasın, biz de Galatasaray'ız. Kazımcan'ın gözü kör oluyordu, iki oyuncumun ayağı kırılıyordu. G S T V S P I K E R I N E S O R D U R U L D U basın toplantısında ise G S T V spikeri Deniz Gülen'e şu soru sorduruldu: Yasin Kol'un yönettiği maçların T F F başkanıyla hemşehri ilişkisine dayandığı söyleniyor. Galatasaray Teknik Direktörü'nün bu soruya cevabı ise şöyleydi: Ben de Trabzonluyum bu arada. Kim kimle dost, bunu değerlendirecek olan ben değilim. Saha içine odaklanmaya çalışıyorum. Beşiktaş maçı sonrası hakemin kestiği bir atağımız vardı. Arda kardeşlerin günahı neydi? Hakemlik hayatı bitti. Ama bugün Yasin Kol'un bir derbi aldığını görüyoruz. T F F'nin aldığı kararlara saygı duyuyorum. Kol ile Hacıosmanoğlu akraba mı? Buruk'un bu açıklamaları ise yirmi altı Mart iki bin yirmi beşte Fotospor'un yaptığı, Hacıosmanoğlu ile Yasin Kol akraba mı? Başlıklı haberi akıllara getirdi. O haberinin altında Fotospor şu ifadeler dikkat çekti. T F F'nin Oflu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu ile Galatasaray-Beşiktaş derbisinin Sürmeneli hakemi Yasin Kol'un uzaktan akraba olduğu iddia edildi. Trabzon'un Sürmene ile Of ilçesinin arası on iki ila on üç kilometre. Arabayla on beş dakika. İşte FIFA hakemleri. Bu arada Okan Buruk bir başka konuya daha dikkat çekti. Bu maçı FIFA kokartlı bir hakemin yönetmesi lazımdı ama maalesef bu olmadı. Türkiye'nin FIFA kokartlı hakemleri, Halil Umut Meler, Atilla Karaoğlan, Arda Kardeşler, Zorbay Küçük, Kadir Sağlam, Mehmet Türkmen, Oğuzhan Çakır Öztürk de sert tepki verdi. Galatasaray As Başkanı Metin Öztürk de Yasin Kol'a sert tepki verdi. Bu hakem, Yasin Kol, M H K mi T F F mi birileri tarafından kullanılıyor. Çok kötü hakem. FIFA kokartlı hakem yerine böyle bir hakemi bu derbiye veriyorlar. İkinci yarı, Galatasaray'ı oynatmamak üzereydi.